Evet, Yunus Hoca'yla deneme çözümüne hoş geldiniz. Bundan sonra işlediğimiz konularla alakalı her birinden bir soru olacak şekilde deneme yapacağız. Evet, hemen soruya bakalım. Yukarıdaki Türkiye haritasında gösterilen dağlardan hangisinin ismi yanlış verilmiştir? Hemen bakıyoruz soruya. Kaz Dağı demiş. Evet, neydi? Kaz, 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 Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe Dağları kırık dağlarımızda doğru verilmiş. Amanos Dağı Afrika'dan gelen deprem bölgesi fay hattının üzerinde bulunuyordu. Yine Amanos da kırık dağlarımızdandı. Tendürek Dağı, Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı. Evet, Van Gölü'nün kenarındaki volkanik dağlarımızdı değil mi? Evet, Tahtalı da yine buradan Akdeniz'den gelen kıvrım kuşağının üzerinde bulunuyordu. Ama Hasan Dağı gelsin İç Anadolu'daki dağlarımız. Erciyes, Melendiz, Hasan, Karacadağ, Karadağ İç Anadolu'daki volkanik dağlardandı. Hasan Dağımız yani burada değildi. Burada Kaçkar Dağlarımız mevcut. Evet, ilk sorumuzun cevabı neymiş? Bursa cevabıymış. Hemen diğer soruya geçelim. Evet, ikinci sorumuz aşağıda verilen akarsulardan hangisi sularını Karadeniz'e boşaltmaz? Aa, hocam hemen akarsularımıza bakıyoruz. Evet, burada Sakarya'dan Karadeniz'e dökülen Sakarya. Bakın Samsun'dan Karadeniz'e dökülen ve Bafra'yı oluşturan Kızılırmak. Yine aynı şekilde Samsun'dan Karadeniz'e dökülen Yeşilırmak. Çarşamba Ovası'nı oluşturuyor yine. Ve geldik Çoruh Nehri'ne. Çoruh Nehri de ülkemizden dışarıya, sınırlarımızın dışına çıkıp Gürcistan'dan yine Karadeniz'e dökülüyordu. Ama su, Susurluk Nehrimiz Mermer'e, su nereye dökülüyordu? Mermer'e dökülüyordu. Marmara Denizi'ne dökülüyordu yani. Cevabımız A şıkkı. Hemen diğer soruya geçiyoruz. Bakalım soruya, yukarıdaki Türkiye haritasında numara ile gösterilen yerlerin hangisinde çöküntü depremlerine rastlama ihtimalimiz daha fazladır? Bakın arkadaşlar, çöküntü depremini soruyor bize. Çöküntü depremi ne demek? Bir yerde karstik arazi varsa, çabuk eriyebilen bir arazi varsa bu arazinin alt kısmı ne yapıyor? Eriyor, boşalıyor değil mi? Ve belli bir süre sonra çeşitli etkilerle üstteki tabaka çöküyor. Çok lokal bir deprem oluşturuyor. Yani yakın çevreyi etkileyebiliyor sadece. Çok büyük bir deprem midir? Hayır. Sadece yerleşim yerine denk gelirse can ve mal kayıplarına neden olabilir. Çöküntü depremini o zaman ben nerede arayacağım? Karstik arazide. Bu bağlantıyı soruyor bana. Gelsin karstik arazimiz. Ya biri sana karstik dediği zaman bunu artık not defterine al. Bunu adın gibi bilmen lazım. Akdeniz gelecek aklına. Bakın Akdeniz bölgesinde hangi numara var? beş numara var. Yani cevabımız E şıkkı. Tektonik deprem neydi? Gelsin animasyonumuz. Tektonik deprem de yerin altındaki magmanın hareketiyle oluşmuş hareketlenmeler sonucunda oluşan, bizim faylarda oluşan asıl deprem dediğimiz depremlere tektonik deprem diyorduk biz değil mi? Deprem bölgeleri de gelsin, birinci derece deprem bölgeleri. Bakın bir numara, yine üç numaranın güney kesimi, dört numara Ege, yine beş numarada tektonik deprem bölgesinde. Evet, bunların hepsi deprem bölgesiymiş yani. Cevabımızı E şıkkı dedik. Hemen diğer soruya geçelim. Evet, diyor ki sorumuzda yukarıdaki Türkiye haritasında çeşitli göllerin isimleri verilmiştir.
Bu göllerin oluşumları dikkate alındığında haritada aşağıdaki oluşumlarına göre göl çeşitlerinden hangisine örnek yoktur? Yani bunları oluşumuna göre eşleştireceğiz. Büyükçekmece. Ha hocam Dursun vardı, ter kokuyordu Büyükçekmece'ye ve Küçükçekmece ilçelerine giderken metrobüste ona ne diyordu Orhan babamız? Lale deodorantları kullansana, lagün deodorantları kullansana diyordu. Ha hocam lagün, Lale Gölü Kıyı Set Gölü'ydü. Yani Kıyı Set Gölü'ne örnek var mı? Var. Kilimli Gölümüz nasıldı? Buzuldu değil mi? Nereden geliyordu aklımıza? Mal mısın, deli misin? Mal Gölü, Deli Göl Kaçkarlar'da, Hakkari'de gel bu yana. Otur şu kilime. Baksana aynaya, kararmışsın. Aynalı Karagöl, Kilimli Göl. Uludağ'daki Kilimli Göl neymiş? Buzul Gölü'ymüş. Hemen bakalım tektonik gölü. Aa hocam tektonik neydi? Deprem bölgesiyle alakalıydı. Sallanmayla. Evet bakın gelsin Doğu Anadolu'daki deprem bölgemiz. Evet bu bölge nasıl? Bakın deprem bölgesi. Hazar nasıl? Tektonik bir göldü. Aynı zamanda Hazar'ı hemen hatırlayalım. Dicle ile beraber Basra Körfezi'ne gidiyor. Sularını dışarıya boşalttığı için açık havza niteliğinde suları tatlıydı. Tektonik gölü de varmış yani. Karstik göl bakın yine çıktı karşımıza. Ha hocam ben bunu Akdeniz'de ararım o zaman. Gelsin karstik arazimiz. Evet bakın şuradaki Avlan Gölümüz neydi? Bir tane Karslı kızımız vardı. Sala binip avlanıp bize bulduklarını kesip kestel salda bize aş yapıyordu Timraş Gölümüz. Evet bunlar da bizim karstik göllerimizdi. Yani Heyelan Set Gölü'ne burada örnek var mı? Yok. Cevabımız neymiş? Heyelan Set Gölü. Peki ülkemizdeki Heyelan Set Gölleri neydi hocam? Tortum, Sera, Abant, Yedi Göller, Sülüklü Göl. Hortumla Sera'yı abartılı bir şekilde yedi defa sulayıp her tarafı sülükler basıyordu. Bunlar heyelan set göllerimizdi. Yani cevabımız B şıkkı. Hemen silip diğer soruya geçelim. Ve geldik son soruya. Diyor ki aşağıda verilen barajların hangisinde hidroelektrik enerji potansiyelinin daha düşük olduğu söylenebilir? Bakın böyle bir soru sorulduğunda bize şunu düşünüyoruz. Ülkemizde hidroelektrik enerji potansiyeli nerede fazladır? Doğu tarafında. Neden? Çünkü engebe fazla, eğim fazla, akış hızı fazla. Bu sayede daha çok elektrik üretebiliyoruz. O zaman nerede azdır hidroelektrik enerji potansiyeli? Batı tarafına gidildikçe potansiyelimiz azalacak. Yani ben hangi barajı arayacağım? Batıdaki barajı arayacağım. Gelsin akarsularımız ve üstündeki barajlar. Evet, evet bakın Hirfanlı nerede? Kızılırmak'ın üstünde. Muratlı Barajı neredeydi? Çoruh Nehri'nin üstündeydi değil mi? Hani Murat Boz neredeydi? Ruhi çıkıyordu, Çoruh'taydı. Altınkaya yine Kızılırmak Nehri üzerindeydi. Yani hidroelektrik potansiyeli var. Suat Uğurlu Yeşilırmak Nehri üzerindeydi. Hidroelektrik potansiyeli var ama adı güzel. Nerede? Büyük Menderes'in üstünde. Nasılydı? Büyük Menderes abimizin adı çok güzeldi. Onu kemerle, kemer barajı idam etmişlerdi. Yani cevabımız ne? C. Evet, denememizi olduk. Eğer ki arada kaçırdığın noktalar varsa demek ki işlemediğin, izlemediğin, anlamadığın, kafana oturtamadığın bir konu var. Hemen ne yapıyorsun? Hemen oturuyorsun. O konunun videosunu bir daha izleyip tekrar ediyorsun. Yunus Hoca'yla bir defa çözün, bir daha asla unutmayın. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.